Merhaba, bugün günlerden pazar, video çekme gününe hoş geldiniz. Bugünkü konumuz farklı düşünceleri e, farklı dönemlerde oluşturduğu etkiye bağlı olduğu ve bu, bu dönemlerin dönüm noktası olduğu ve bu dönüm noktasındayken yapılması gereken e, bazı e, kuralların kesin bir şekilde kullanılmasına bağlı olduğuna e, e, kanaat getirmiş ve bazı konularda e, yapılması gerekenlerin kesin bir yol, yol ve yöntemlerle birlikte kullanılmasına e, kanaat getirilmiştir. Buna göre bu kana, e, bu konuyla ilgili farklı düşüncelerin e, kesin bir dille yöntemleri değerlendirerek ve e, bazı konularda hassasiyetleri en aza indirilmesi ve bu hassas konuların ise çözüm noktaları oluşturduğu dönemlerin içeriğine bakarak bu dönemlerin içerisindeki içerisinde bulunan yöntemleri kullanıp kullanılmadığına dair bazı düşünceleri değerlendirme koşullarına göre yapabilirsiniz. Örneğin e, yapılan çalışmaların e, olumlu yönde e, bazı dönemlerde yapılan çalışmaların etkisini olumsuz olabilir. Yalnız yapılan çalışmaların zamanlamaları ve çeşitli zamanlarda oluşturduğu etkiye bağlı olan e, konuları değerlendirme yöntemleri farklı olabilir. Farklı bir yolla çözülebilen konuları e, bu şekilde kullanı, kullanıyordur. Örneğin yapılan e, çalışmaların kurumlar tarafından e, değerlendirildiği ve değerlendirme koşullarına göre yapıldığı, yapılan e, bazı e, dönemlerde e, koşullara göre e, durumu güncellemeler, durumu yenilemeler olabilir. Bununla ilgili bazı düşünceleri, değerlendirmeler de olumlu ve etkili bir şekilde kullanılmasına bağlı olduğunu görebilirsiniz. Bununla ilgili bazı e, konularda her zaman her zaman olumlu ola, olmayabilir. Buna göre değerlendirmeler de taslak haline getirilir ve değerlendirme sonuçları da rapor haline gelmektedir. Ve bununla ilgili e, zaman içerisinde olgunlaştıran fikirleri, zamanlamaları ve fikir beyan edilen konularda hassasiyet ve e, yöntemleri, zamanlamaları ve bu zamanlamaların yöntemleri olabilir. Buna göre çalışmalarında kurumlar tarafından değerlendiriliyordur. Bu değerlendirme sonucunda etkili bir şekilde kullanıldığına ve bununla ilgili farklı dönemlerde e, yapılan e, çalışmaların olumlu ya da konuya göre değerlendirme ipuçları olur. Buna göre bakabilirsiniz. Örneğin yapılan bazı örneklerde e, taslak haline getirilir ve bu taslak halinin süreci tamamladıktan sonra yapıldığını görebilirsiniz. Buna göre yapılan çalışmaların olumlu yönde değerlendirme ve bu koşullara göre e, olgunlaşmasını bekleyebilirsiniz. Olgunlaşan zaman süreci e, yağmur, kar gibi, güneş gibi parlayabilir. Buna göre e, değerlendirme koşullarını ona göre e, yapabilirsiniz, e, görebilirsiniz ya da yani, e, şeyli benzetme olarak yapabilirsiniz. Buna göre bazı konularda hassasiyet ön plana çıkar. E, bu konuda yapılması gerekenler ise yapılan e, bazı konularda zamanlama oluşturan e, koşulların Buna göre değerlendirmeler de olabilir. Bununla ilgili çalışmaların olumlu yönde ilerlemesine katkı sağlar ve bir bahçe gibi değerlendirmelerde olumlu olur. Örneğin güneşin nasıl parladığı ve nasıl ısıttığına göre benzetme yapabilirsiniz. Buna göre değerlendirmeler ve buna göre de koşullara göre değerlendirme yöntemleri olur. Örneğin zamanlamalarla ilgili farklı değerlendirmeler ve farklı fikirler ortaya çıkabilir. E, yapılması gerekenler fikrin sabit ve netlik ara, ar, aralıklı olduğuna bakılması ve bu aralıklı olduğu düşünceleri, zamanlamaları ve değerlendirme koşullarına göre yapabilirsiniz. Buna göre zamanlama e, içerisinde oluşturduğu yöntem ve yollar, yolların oluşturduğu etkiye bağlı. Bu etki zaman zaman olumlu, zaman zaman fikir ayrılıkları da olabilir. Buna göre değerlendirmeler yapılıyordur, yapılmaktadır. Örneğin e, kurumlar tarafından e, yapılan değerlendirme sonuçları olumlu ve değerlendirme yöntemleri de zaman zaman kullan, kullanıma göre değerlendirmeler de olabilir, oluyor, olmaktadır. Buna göre değerlendirme, değerlendirmeler olumlu yönde ve bu, bu değerlendirmeler sonucunda oluşturduğu etkiye bağlı ve bu etki e, e, zaman zaman uluslararası anlaşmalarda olumlu yönde etkili, etkili oluyordur, olmaktadır. Buna göre değerlendirmeler onun e, nasıl korunmasını ve nasıl yönetilmesine dair bir e, çalışmaların sonucunda ortaya konulmaktadır. Buna göre yapılan çalışmaların e, bazı konularda düşünce farklılıkları olabilir. Bu düşünce farklılıkları zaman zaman içerisinde olumlu bir seyir almaktadır. Buna göre yapılması gereken e, nasıl ortaya konulduğu ve nasıl bir dönemde çıkıldığını, çıkarıldığına görebilirsiniz. Ve bu taslakları inceleme süreci, zamanlamaları ve değerlendirmeler olabilir. Taslaklar, e, taslak halinde bilgileri e, olumlu yönde ilerlemesine katkı sağlar. Buna göre değerlendirmeler de olabilir. Taslak halindeki bilgileri güncelleme ve bu güncellemeler, revize edilmeler zaman zaman olabilir. Sizden sadece istenen şudur: yapılması gereken çalışmaları değerlendirme usullerine göre e, olumlu yönde değerlendirmelerin sonucunda ortaya konulmaktadır. Buna göre değerlendirmelerin olumlu yönde ilerlemesine katkı sağlamakta. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. İyi hafta sonu dilerim. Mübarek eylesin. Herkese hayırlı akşamlar mübarek eylesin. Ve e, bununla ilgili düşünceleri e, farklı sektörlerde oluşan e, düşünce farklılıkları resmi kurumlar tarafından değerlendirmeler yapılıyordur. Yapılıyordur. Ve bu değerlendirme sonucunda olumlu yönde olan bilgileri, değerlendirmeleri taslak haline getirilir. Olumsuz olan konular ise bir nevi bir yöntemle, bir yolla çözülebilen olayları, çözülebilen konuları olumlu, çözülmeyen olayları ise zaman zaman değerlendirme yöntemleriyle birlikte onları belli bir seviyede tutulmakta, tutulmaktadır. Buna göre değerlendirmeler olumludur. Buna göre yapılan çalışmaların olumlu yönde ilerlemesine katkı sağlar. Buna ilgili bazı e, e, konularda hassasiyetleri, değerlendirmeleri eksik ya da olumlu konularda bazı bilgileri e, değerlendirmelerde yöntemler farklı olabilir. Bu yöntemleri değerlendirme koşullarına göre yapabilirsiniz.
Bununla ilgili bazı raporları inceleyerek olumlu yönde e, bir değeri olur. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. İyi hafta sonu dilerim. Bununla ilgili konu, konu özeti geçilmektedir. Buna göre e, bu konuların değer, değerini arttırmaktadır. İyi akşamlar.